İpek Üniversitesi öğrencileri Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne, Bursa Orhan Gazi Üniversitesi, Bursa Teknik Üniversitesi'ne, Samsun Canik Başarı Üniversitesi öğrencileri on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne, Diyarbakır Selahaddin Eyyubi Üniversitesi öğrencileri Dicle Üniversitesi'ne, Kayseri Melikşah Üniversitesi öğrencileri Erciyes Üniversitesi'ne, Konya Mevlana Üniversitesi öğrencileri Selçuk Üniversitesi'ne, sadece bu üniversitenin, bu üniversitenin eğitim fakültesi öğrencileri Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne, İzmir Şifa Üniversitesi öğrencileri Ege Üniversitesi'ne, Ankara Turgut Özal Üniversitesi öğrencileri Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne, Gaziantep Zirve Üniversitesi öğrencileri Gaziantep Üniversitesi'ne, İzmir Üniversitesi öğrencileri dokuz Eylül Üniversitesi'ne, <clears throat> İstanbul Murat Hüdavendigar Üniversitesi öğrencileri İstanbul Üniversitesi'ne, İzmir Gediz Üniversitesi öğrencileri İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'ne, bu üniversitenin hukuk fakültesi öğrencileri ise dokuz Eylül Üniversitesi'ne, İstanbul Süleyman Şah Üniversitesi öğrencileri İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ne yerleştirileceklerdir. Bildiğiniz gibi <clears throat> kapatılan Adana Kanuni Üniversitesi eğitim öğretime başlamamıştır. İstanbul Fatih Üniversitesi'nin öğrenci sayısı fazla olduğundan bu üniversitenin öğrencilerinin yerleştirilmesiyle ilgili çalışmalarımız devam etmektedir.